Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödev yapacağım gördüğünüz gibi. Ama ödevim çok yok. Sadece 2 sayfa var. Hemen kalemimi çıkarıp hemen başlayayım. Nerede ya kalemlerim? Çok iyi. Şöyle karşıya. Açıyorum. Burası. Şimdi arkadaşlar ben size göstereyim. Az önce kalemden girdiğim için özür dilerim. Yanlışlıkla hemen şurası. Şu ikinci olan taktik matematik 13 ve 14. Çok az. Hemen başlayalım. Hemen ilk önce sayfayı açayım arkadaşlar. 13 ve 14. Bu ikisini yapacağım. Hadi bakalım. Ben hemen yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, size ayarladım. Böyle ilk şöyle şuraya yapmayı düşünüyorum. Sonra sizi böyle kaydırarak şu alt kısmı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arka kısımda da öbür tarafa geçeceğiz. Biz ilk önce şurayı yapalım. Arkadaşlar 17, 16 etkinlik var. İlk şurayı yapmam lazım. Kaydıra kaydıra geçeceğim. Şimdi okuyorum yukarıdaki yazıyı. Etkinlik 16. Aşağıdaki sayılardan başlayarak ileriye doğru yüzer ritmik sayıp yazınız. Bakalım. 770, 780, 700, 7800, 7900, 8000. Ama şöyle arkadaşlar buradan başlayacağız, buradan. Buradan başlayacağım. Arkadaşlar yukarı, içeriden gelen sesler için özür dilerim. Ben şurayı yapayım. 8100, 8200, 8300, 8400. Buradan buraya geçiyoruz arkadaşlar. Bunu görmedim arkadaşlar. 8500, 8600, 8700, 8800, 8900, 9000, 9100, 9200, 9300, 9400. Görüyor musunuz? Ay görmüyorsunuz. Biraz düzelteyim. Şu anda görüyorsunuz. Ben de siz şuraya kadar görüyorsunuz. Ben zorluyor bakayım. 8900, 9000, 9100, 9200, 9300, 9400. Şimdi buraya 9500 yazayım. 9500, 9600, 9700, 9800, 9900 ve son yazıyorum, siz orayı da göremiyorsunuz. Hayır, şimdi görüyorsunuz. Onu söyleyeyim. 9700, 9800, 9900. Şimdi orayı da 10 yazayım. 10.000. Tamam. Şimdi şuraya şunun büyüsüne geçiyoruz. Bakalım. Şimdi her yeri görüyorsunuz. Şimdi kaydırmama gerek yok. Şimdi bakalım ne yazıyoruz. Hemen şuraya okuyorum. Etkinlik 17. Aşağıdaki sayılardan başlayarak ileriye doğru yüzer ritmik sayıp yazınız. Yüzer yüzer. Siz arkadaşlar burada yaptığımız gibi yüzerler sayıp gideceğim. Çok kolay arkadaşlar. Ayrıca bu arada siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Hangi okula gidiyorsunuz? Ve hangi şehirde oturuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları açık bırakacağım. Neyse hemen daha fazla oyalanmadan başlıyorum.
2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000. Arkadaşlar bu kadar basit, çok kolay bir sıra bitti bile. Hemen öbürlerini de yapalım. 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 7000 derken 100 arttığına göre 8000 olacak arkadaşlar ya. Kaldırma yapmışlar. Bu kadar kombili silgim güzel mi? Güzel yani abone olsun. Sileyim. Koydum. Şimdi devam ediyorum. 8000, 8100, 8200, 8300, 8400. Orası bitti. Az kalsın buraya 8500 yazacaktım. Bakalım. 9200, 9300, 9400, 9500, 9600, 9700. Şimdi hemen bu satıra geçelim. İşte bu arada birazcık donuk donuk gözüküyorsunuz. O yüzden özür dilerim ama yani yapacak bir şey yok. Kameradan çektiğim için öyle oluyor. Ben şuraya 500 ay 5400, az kalsın 5400 de az kalsın şey diyecektim. 500 400 diyecektim. 5400, 5500, 5600, 5700 ve son olarak 5800. Arkadaşlar bir tane daha etkinlik bitti. Yani 2 dakikada 2 tane etkinlik bitirdik. Yani bir dakika bir tane etkinlik. Şimdi alta geçtim. Buradaki kitapları görmeyin, tamam mı? Hemen şöyle devam edelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi 19. etkinliğe geçtik. Hemen okuyorum. Aşağıdaki sayılardan başlayarak ileriye doğru biner ritmik sayıp yazınız. Biner biner bu sefer. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000 mi? 10.000, 10.000, 10.100, 10.200. Şimdi burası ayrı. 1300. Görüyor musun? O tam denk geldi. Bunu kaydırmayacağım, sizi kaydıracağım. Tamam. Burası ayrı arkadaşlar. Burada farklı bir yerden başlatıyor. 1300'den başlatıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya 1400 yazacağım. 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 10.000, 10.100, 10.200. Ay yanlış yazdım, 10.000 yazacaktım. Bir şöyle sileyim mi? Tekrardan siliyorum. Kalemim düştü ya. Hadi ben ekstra geldim. 10.100, 10.200, 10.300, 10.400 de ay yanlış yazdım yine ya. 10.000, 10.300, 10.400. Şimdi bu etkinlikleri bir yukarısı. Hemen şurayı şöyle hepsini görüyorsunuz. Ay hemen tabletim düşmesin.
Şöyle hepsini görüyorsunuz. Bir tek yukarıdaki soruyu göremiyorsunuz. Onu da ben hemen okuyayım. Etkinlik 20. Aşağıdaki sayılardan başlayarak ileriye doğru biner ritmik sayıp yazınız. Şimdi demiş ki 120. Şimdi biner ritmik arttığına göre ben buraya 1120 yazacağım, 1220 yazacağım, 1320 yazacağım. 1120, 2000, 2, 2120, 3120, 4120, 5120. Şimdi altına geçeceğim. Şimdi altında biner biner 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 ve 7000 yazayım. Ben şimdi buraya yapacağım. Görüyorsunuzdur. Şimdi 350, ben buraya 1350, 1450, 1000 mi? 1350, 2350, 3350, 4350, 5350 yazayım. Şimdi arkadaşlar yazıyorum. 1320, 2320, 3320, 4320, 5320, 50. Şimdi oradaki ikileri silip 5 yazacağım. Yani 7 demek. Direkt şöyle sileyim. Arkadaşlar ben bunları 50 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar zaten 20'yi silip 50 yazdım. Şimdi altta da 3960. Arkadaşlar ben buraya bunları doldurayım. Ben bir tek bu iki satır doldurayım. Bitince ben hemen geri başlatırım videoyu. Şimdi bunları videoyu durdurup dolduruyorum. Sonra bitince videoyu başlatıyorum. Şöyle yapacağım. Bunları da okuyacağım. Merak etmeyin. Hadi o zaman. Hop kapan. Evet arkadaşlar doldurdum satırını. Şimdi okuyorum.
3960, 4960, 5960, 6960, 7960, 8960. 6 da 100, 120 bin. Hemen bu. Ne 120'si? 120 bin. İşte 120. 121 bin, 122 bin, 123 bin, 124 bin, 125 bin. Hemen şimdi aşağıya kayalım. Kay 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 bitmiyor. Kaydım ve bitti. Ha, şimdi şuraya yazacağız. Hemen okumaya başlayalım. Hemen aşağıdaki sayılardan başlayarak geriye doğru biner ritmik sayı yapıyorsunuz. Geriye doğru ve biner ritmik. Ben bunu nasıl yapayım? Aslında çok kolay. Ben şimdi hemen başlayalım. Size söyleyerek yapacağım. Unutmayın. Yani sakın videoyu ilerletmeyin. Hemen şimdi şöyle. Geriye doğru ama biner ritmik ya. Tamam. Arkadaşlar ben şurayı doldurayım. Sonrası okuyayım. Hadi bakalım. Şurada yaptığımız gibi. Hadi bakalım. Duralım. Evet arkadaşlar hepsini yazdım. Şimdi sizlerle okuyorum. 36.500, 35.500, 34.500, 33.500, 32.500, 31.510, ay burası 15.200, 14.200, 13.200, 12.200, 11.200, o da 10.200, 9100, 8100, 7100, 6100, 5100, 4100, burası 8000, 7000, 7000, 6000, 5000, 4000, 3000, 12.000, 11.000, 10.000, 9000, 8000, 7000 arkadaşlar. Şimdi ödevim bitti. Çantamı hazırlayalım birlikte. Hemen birlikte çantamı hazırlayayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen şimdi çantamı hazırlıyorum. Hemen şöyle şöyle. Ben programına bakayım. Yarın salı İngilizce, din kültürü, Türkçe, matematik. Ne? Fen bilimleri yok yarın. Hemen bu dolaba girsin. Tamam, ben ihtiyaçları çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce kitapları koyacağım. Müzik, din kültürü, İngilizce, bir tane daha İngilizce ve matematik. Ben kalem kutumu da koyayım. Hemen şimdi defterlerimi de koyup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Defterlere geçtim. İngilizce koyayım hemen. Din kültürünü koyuyorum. Hemen kapatalım. Ödev dosyamı koyayım. Hemen koydum. Şunu koyacağım. Kapattım. Şunu koyayım. Kırmızı kalemi koyayım. Evet arkadaşlar, videom bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.